Evet hanımlar, bugün size böyle boncuklu bir örnek göstereyim istedim. Şimdi ilk olarak şöyle şuradan devam edeceğim ben. Siz bir zürafaya ipi bağlıyorsunuz. Sonra 1, 2 ve 3 zürafa yapıyoruz. Bir tane daha yapıyoruz. 4 oluyor yani. Dördüncü zürafa. Bunun üzerine geri dönüyorum. Buraya 3 tane kirpik yapacağım. 2, 3 tane kirpik yaptım. Üçüncünün üzerine geri çıkıyorum. Buraya da 2 kirpik. Şöyle. Şimdi 2 tane boncuk alıyorum. Takıyorum ipime. Şöyle. Şöyle oldu. Şimdi hemen yanındakine aşağıya geçiyorum. Şöyle tutuyorum boncuklarımı. Çift sarıyorum burada ipimi. Böyle aşağıya iniyorum. Yeniden 3 zürafa yapıyorum. Bir tane daha. Dördüncüye geri dönüyorduk. Üzerine geri dönüyorum. Şimdi hanımlar, bu arada ben 3 tane tepesine kirpik yapılıyor. Ben 2 tane yapmışım. 3 tane yaparsınız. Ya da 2 tane de siz nasıl hoşunuza giderse. Şimdi ben bunu 3 yapacağım. Şaşırmışım. Normalde yazmamın hepsi tepelerinde 3 tane kirpik var. Şimdi alta da 3 kirpik. Ve 3. Üstüne geri çıkıyorum. Tepeye de 3 kirpik. Şimdi 2 ve 3. Hanımlar, videoda çok böyle düzgün yapamıyorum. O yüzden kusura bakmayın, büyüklü küçüklü oluyor. Şimdi yeniden 2 boncuk koyacağım. Şöyle. Yeniden yanındaki zürafaya hemen aşağıya çift atarak ipi aşağıya geri iniyorum. Bu da bu kadar. İnşallah beğenirsiniz. Hepinize hayırlı günler.